Tekirdağ'da Öğretmenler Günü dolayısıyla fidanlar toprakla buluşturuldu. Tekirdağ'da yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla beş yüz fidan topraklar buluşturuldu. Tekirdağ Valiliği koordinesinde yürütülen etkinlikte öğrenciler, Yukarıkılıçlı Mahallesi'nde lise ve ilkokul öğrencileri öğretmenleriyle fidan dikti.
Bak Kerem. Oraya bak buraya. Esi buraya. Esi oraya.
Hüseyin Bey'e diktiniz mi siz?
Tabii yeşili korursak, doğayı korursak, yeni fidanlar dikersek onlar ağaç olur, bize oksijen verir, yaşamımızı rahatlaştırır. Ama yanarsa, koparırsak, yok edersek de hayatımızı olumsuz etkiler. Bu nedenle herkesin böyle yetişkin hale gelip ihtiyarlanana kadar birkaç yüz ağaç dikmesini, fidan dikmesini tavsiye ediyoruz. Biraz şöyle geri doğru duralım.